Küçüklüğümden beri bir ilgim, bir merakım vardı tabii ki otomotivle ilgili arızalar, mekanik, mekanik kapsam, aracın kaporta, boya, tüm alanlarını merak ediyordum şahsen. Tabii ki babam kaportacı, babam tabii ki bana bir öncelik tanıdı. Yani bu şey teşvik etti beni bu mesleğe karşı. Üniversite sürecimi tamamladıktan sonra otomotiv alanına tamamen geçiş yaptım mesleki alanda. Radyo ve televizyon sinema mezunuyum. Daha sonrasında İstanbul Üniversitesi Sosyoloji ve Atatürk Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'ndan mezunum. Usta ve usta öğretici olarak şu anda çalışıyorum atölyede. Ustalık belgemi de aldım. Bunun 3-4 yıl öncesinde bunun hayalini kuruyordum usta olmanın ve ustalık belgesini almanın. Şu anda ona gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Ve bu alanda kendimi otomotivle ilgili mekanik, elektromekanik ve diğer alanlarla alakalı tüm kişisel gelişim de olabilir bu alanlar tabii ki de. Her alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve eğitimlere katılıyorum. En çok ilgi çeken yanı zaten bu oluyor ve daha çok müşterilerin de aslında bu beni çok motive ediyor, çok mutlu oluyorlar ve tabii ki kadının yaptığı her iş her zaman daha titiz, daha özenli oluyor. Tabii ki herkes bu sektöre çalışanlar tabii ki herkes emeğinin karşılığını veriyordur ama tabii ki kadın bakış açısı ve kadın titizliği daha farklı bir önem arz ediyor her zaman. Yok, zorlukları yok. Yani şimdi şu şekilde değerlendirebiliriz. Tabii ki her mesleğin bir avantajı ve dezavantajı olabilir. Fakat bunu sevdikten sonra ve yapabildikten sonra her zorluğu aşabileceğimizi düşünüyorum her konuda. Bir erkek kadar iş yapabilirim, evet. <laughs> Alanımda daha fazla ilerlemek, gelişmek için tüm gerekli tüm alanlarımda eğitimlere katılıyorum. Sertifikalarımı kazanıyorum ve bu üst mertebede ne varsa en yükseğe adım adım çıkmaya hedefledim kendimi. O şekilde ilerlemeye çalışıyorum.
Valla öncelikle çok mutlu oldum. Bu işi yapıp yapamayacağıyla ilgili en ufak bir kuşku da yaşamadım. Hatta ve hatta bayan titizliğiyle bu işi çok daha özenli ve titiz bir şekilde yapacağından da emindim. Erkek egemen bir ortam. Zaman zaman arkadaşlar işin heyecanıyla birbirleriyle konuşma şekilleri falan bir bayan için çok uygun olmayabiliyor. Ama bunun içinde Meryem'in burada herhangi bir suçu yok. Onun yerine erkek arkadaşlar kendisini düzeltsinler diye düşündüm. Bunun atölyeye daha bir renk katacağını, atölyeyi çok daha huzurlu kılacağını düşündüğüm için de şüphesiz bir şekilde kabul ettim. Çok mutluyuz, çok mutluyuz. Bir tane daha Meryem olsa hemen işe alırız. Bayan elinin değdiği bir işin çok daha iyi sonuçlarla tamamlanacağını biliyordu ve tahmin ediyordu. Öyle de oldu. Biz zaman zaman hatta Meryem Hanım'a diyoruz, Meryem diyoruz senin gibi çalışan daha arkadaşın varsa tanıdığın mutlaka getir, onu da değerlendirelim diyoruz. Çok da mutluyuz. Sadece bu sektöre değil, her sektöre davet ederim. Tamam hani belki çok fiziksel olarak bazı yerlerde anatomik olarak belki bir takım zorluklar yaşayabilirler. Bu işte öyle bir şey söz konusu değil. Bu iş dikkat ve titizlik gerektirdiği için bu ve buna benzer işler, atölye işleri, hafif işler, bayanlar mutlaka orada olmalı. Daha fazla bayan olmalı.
Kadın zaten istediği her alanda, her meslekte kendi istedikten sonra her şeyi başarabileceğini düşünüyorum ve inanıyorum. Toplumumuzun umarım bu bakış açısı da yakın zamanda değişir. Kadınların tabii ki çoğunlukla bu sektörde erkeklerin egemen olduğu bir sektör fakat potansiyeli olan, elinden gelen ve merakı olan, ilgisi olan tüm bayanları, tüm kadınları tabii ki de bu alanlarda, bu mesleklerde görmek çok isterim.